Hepinize buradan merhaba arkadaşlar. Bugün Super Jump ve Super Jump'ın ilk bölümlerimize hoş geldiniz arkadaşlar. Bu sefer parkur oynuyoruz arkadaşlar Super Jump'ta. Arkadaşlar MSG olarak 25 abone bekliyorum. Ve daha çok video gelecek. Bu haritada ustayım abi ben. Bu haritanın ustasıyım da atlayamadım. Hadi görüşürüz dostlar.
Ben bayağıdır Super Jump oynamıyorum.
Ben de daha bugün oynadım. Kendi kendine düştü ya.
Allah aşkına bu ne ya? Ben buradan çıkamıyorum. Daha ha, çıktım.
Allah. Oradan çıkamadım da. Ah.
Ha tamam, ikinci yerden de çıktım.
Çıktım mı? Ben de. Aa, son anda.
Merdivenlerden tekte çıktım.
Ben de geldim kanka.
Tamam.
Allah, atlayamadım.
Seni göremiyorum ben şu an etrafta.
Geldim. Aa, gelemedim. Ya atlayamıyorum. Daha demin bunda birinci olmuştum. Yine birinci olurum inşallah. Sen birinci misin şu an?
Evet, şu an en önde ben varım.
Geliyorum ben de.
Bir de bayağıdır oynamıyorum diyorum.
Aynen.
Buradan nereye? Şuraya.
Aa, düştüm ya.
Ben önce şeyleri açıyorum.
Ben de atacaktım. Onu atladım da yanlışlıkla çok atladım bir tanesini. Kafaya. Neyse ilk ikideyiz yani. Ya kafam çarptı. Çarpmayacak yerde kafam çarptı.
Hadi hadi. Geçtim, tamam.
Şey geçtin mi sen?
Aynen, bayağı geçtim ben.
Labirentin oraya. Kanka beni de beklesene. Zaten onlar daha merdiven çıkamadı.
Aa. Şimdi buradan geri döneceğim ya. Allah aşkına böyle şey mi olur?
Oo, bu sen misin?
İlk baştaki spawn'a dönüyorum şu an.
İlk Aksel, aa sen birinci şu an benim.
Yok. İlk baştaki spawn'a nereden dönülüyor?
Şuradan, şurada kapı var bak.
Buradan mı? Ha tamam, buradan, şuradan da.
Oradan bir yerden yani.
Yok, burası değil. Ha burası. Abi ya, oradan düşmeseydim çok iyiydi. Arkadaşlar bu haritada da en sevmediğim şey bu. Bayağı geliyorsunuz, ondan sonra düşünce en baştan başlıyorsunuz.
Aa, ben de düştüm ya.
Bu haritada düşmemeniz gerekiyor.
Ama burası başka yer.
Ensar bu arada atlayınca arkanı kapat. Başka adamlar zorlansın.
Buradan nereden çıkacağız ya? En baştakine mi? O şey, sen demir blokların oradan mı düştün? Ha tamam. Ben şu an düşsem de oraya kadar... Aa, ben yanlış yere atladım. Tamam. Şu an ben en öndeyim ve birinci olacağım. Allah, atlayamıyorum. Arkadaşlar sizin için birinci olacağım bu sefer.
Hop, buraya da geldim. Tamam şimdi bak bunu atladım. Bunu da atladım.
Oo. Tamam, ben labirenti ezbere biliyorum zaten bu haritada.
Bunu da atladım. Bunu da atladım. Tamam. Ha, demir bloklarındayım şimdi.
Oho, ben onları geçtim bile.
Buradan neredeydi? Burada. Birinciliğe doğru gidiyorum Onur.
Tamam git.
Bitireceğim ben. Bitireceğim. Bitireceğim.
Bitirme, bekle biraz oynayalım.
Hayır.
Ya Ensar bitirme, biraz oynayalım.
Hayır, bitireceğim.
Bitirme bitirme. Oynayalım biraz diyorum ya sana.
Hayır.
Video biraz uzasın. Ensar zaten tek part çekeceğiz. Sadece tanıtım videosu bu şu an.
İkinci parta gireriz o zaman. Allah düştüm. Ya en başa dönüyorum.
Tamam, ben de parkura geldim. Parkur derken demir blokların arasındayım.
Oo, orası labirent. Ben oraları bayağı geçtim.
Ya labirent değil ki burası.
Aa.
Allah aşkına. Labirent olsa böyle mi olur? Tamam.
Labirent değil mi ya?
Geçtim.
Tamam gel, gördüm seni.
Yes,
Ben ta en sondan düştüm ya. Kanka bitirme, biraz uzasın.
tamam, buradan oraya mı?
<laughs> O anda söyle geçtim.
Ah, buradan atlayamadım.
Tamam. Ben diğer tarafa geçtim ama burada düşünce yine oraya geleceğim. Şöyle.
Tamam.
Şöyle geçtim oh.
En önde biz varız.
Tamam ben birinciyim şu an ya. Sen de mi geldin?
Geldim.
Niye geldin? Burası bana layık sadece. Ah tamam.
Bak, tamam buraya geçtim.
Ah. Allah tamam.
Tamam, buraya da geçtim.
Birinci ben olacağım dostum.
Buradan
Allah düştüm. Bas bas bas. Dostum. Birinci ben olacağım. Birinci... Aa düştüm yine. Sen neredesin?
şu an
Kanka birinci ben olacağım.
hadi be düştüm.
Düştüm mü? <laughs> Aa ben de düştüm. <laughs> Çok heyecanlı.
Huh.
Dostum. Geçeceğim. Aa düştüm.
Hop buraya geçtim.
Kanka video biraz uzasın. Aa ikimiz varmışız zaten.
Aa, ikimiz mi varız?
Evet.
Aa, hakikaten ikimiz varız. Sadece bütün herkes çıkmış arkadaşlar. Birinci olacağımızı düşünmüşler.
Aynen. Kanka biraz video uzasın diyorum sana.
Ben zaten bilerek bitirmiyorum video uzasın diye.
Vallahi mı?
Yoksa ben parkurun prosuyum yani.
Ya he he.
Ya orada nasıl düştüm ben ya? Tam bitti Ensar, sen bitirdin.
Buraya atlayamadım.
Oha, atlayamadım.
Orası zor biraz ya. En sonu.
Lan ben oraya gelecektim. Çok aceleci davrandım.
Hadi.
Lan.
Hadi. Ya abi burada nasıl düşüyorum ben ya?
<laughs> Düştüm mü?
Arkadaşlar <laughs> çok çekişmeli geçiyor da. Tamam Ensar sen birincisin.
Yo, kim demiş?
Her seferinde böyle dediğimde düşüyorsun da o yüzden.
Yo, kim demiş?
Ben demiş.
Yo, kim demiş?
Ya Ensar
<laughs> Gençler.
birinciliğe koş. Ya bu ne ya? Yanlış atlıyorum ikide bir.
Hadi hadi. Hayır.
Tamam Ensar birincisin, birincisin.
Kanka. Bitirme, biraz video uzasın.
Ben zaten bitirmiyorum dedim ya. Normalde parkur prosuyum da. Video uzasın diye ben bitirmiyorum.
Ben de. Ya öf, video uzasın diye sadece ya. Kanka bilerek yanıyorsun değil mi sen? İşte bilmeyerek yanıyor.
Yo, bilerek yanıyorum.
Lan düştüm. Oha oha oha. Şu an hiç ellerim çok dondu. Kanka iki saniye mola versek. Elim çok uçtu da. Olur mu?
Ellerim buz gibi oldu benim. Tamam Ensar birincisin, birincisin.
Şunu deme. Yoksa birinci olmam. <laughs> Kanka merdivene zıplayamadım. Bak biraz video uzasın kanka.
Ha, işte ben de onu diyorum. Biraz video uzasın.
Tamam. Ben de onu diyorum. O yüzden yanıyor.
Hemen bitirirse. Ben de o yüzden yanıyorum. Ensar tam birincisin işte, uğraşma.
Ya zıplamadı.
Sen
Kanka video uzasın ya.
bak ben buradan şuraya atlamakta zorlanıyorum. Ha.
Oraya atlayamıyor musun sen?
Hiç atlayamıyorum nedense ya. Normalde atlıyordum.
Orası kolay da çok değil yani.
En son yeri neden bu kadar zor yapmışlar ya?
Lan!
Abi ben şuraya atlasam geçeceğim gerçekten. O sadece oraya atlayamıyorum.
Ama son yeri çok zor. O şey, o arkaya atlama var ya, orası çok değil de.
Ben oraya gelemedim şu ana kadar.
Oho, ben kaç kere geldim. Şurası zor bak. Geldim.
Abi atlayamıyorum.
Kanka hadi video uzasın hadi. Aa düştüm.
Bekle bekle.
Merdivenden düştüm.
Oha merdivenden düştü çocuk. Dalga geçerken.
Gel lan buraya. Şimdi siz kimseniz göstereceğim size.
Abi ben niye düşüyorum ya?
Lan merdivenden düştüm. Sen düştün mü? Korkuyorum şu an.
Aa shift'e basmadım bu sefer.
Şu an çok telaşlıyım.
Allah aşkına bu ne?
Aslında orası kolay ya. Senin atlayamadığın yer.
Bilmiyorum neden atlayamıyorum ki ben.
Kanka video uzasın. Çok kısa olmasın yoksa şey yapmazlar, izlemezler.
Ya Allah aşkına böyle şey mi olur? Zaten video uzadığı kadar uzadı Ensar bakın. Gerçekten.
Hayır. <laughs> Çok çok hızlı uzatacağım.
Şaka yaptım şaka. Bayağı uzatalım. Yarım saat falan sürsün video.
Sürecek de <laughs> bence. Ya keşke bitirseydim.
Ya ben niye atlayamıyorum burayı ya? Seni izleyip atlayacağım.
Hayır. Ben senin gibi normal atlıyorum yani.
Abi her seferinde bunu
Hadi bitti. Kanka bu sefer düşmem ama. Kanka bitireyim mi?
bitirme.
Tamam. Tam Diamond'ın yanındayım.
Atla aşağı Ensar.
Hayır. Tamam atladım.
Bak geçiyorum.
Diamond'a bastım ben. İşlemedi. Bastım. Bir dakika dur, ben kazandım.
Ben kazanacağım. Ben kazanacağım.
Ama ben Diamond'a bastım.
Ben de bastım.
Kanka yürü git.
Sen yürü git. <laughs> Kim kazandı?
Ben.
Bir ses geldi ama. Yürü.
Neyse arkadaşlar bu sefer kazandım ben Jump Star'da.
Ben kazandım. <laughs> Kim kazandı?
Bir dakika.
Dur dur.
Ya.
Bir dakika bakalım bir. Yazmıyor.
Kim kazandı?
Bilmiyorum ki.
Sen Zümrüt'ün kaç senin?
Yaz. 3.
Ya benim 6 benim. Neyse arkadaşlar bir dahaki Super Jump videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bütün videolarda görüşmek üzere.
Bay bay. Oyunsuz kalmayın.